hissettiğim buralarda bir yerlerde yaşıyor. Şimdi çok sessiz olmalıyız. Gerçekten bu ormanda tek başına mı yaşıyor? <laughs> Bunun bu kadar yalnız olmasının sebebi <laughs> Kulina'ya duyduğu öfke ve kıskançlık. Zamanla her şeyden ve herkesten nefret edilmiş. Özellikle de <laughs> davetsiz misafirlerden. Sulina, bizim seninle bir derdimiz yok. Kırmızı Dağ'a gidebilmek için buradan geçmek zorundaydık. Hemen gidiyoruz. Kırmızı Dağ'a gidip de ne yapacaksınız? Kırmızı çiçeği <laughs> mi arayacaksınız yoksa? Şey, aslında o çiçek benim için gerekli. Eğer o çiçeği zamanında bulamazsam, dünyada sonsuza kadar bir bez bebek olarak kalacağım. Bu yalanlarını başkalarına anlat. Sen de kimsin? Ben şey... Ee, o benim dünyada yanında yaşadığın insan. Yani çocuklarına bakalım. Pek de hoş bir adammış. Çok şanslısın Nana. Bakın Sülin Hanım, durum sandığınızdan çok ciddi. Bir an önce yolumuza devam etmek zorundayız. Yoksa Nana için çok geç olacak. Onun için bu tehlikeli yolcular razı olduğuna göre ona çok değer veriyor olmalısın. Evet, Nana benim için çok önemli. Hadi Nana. <Gülüyor> <Gülüyor> Solina, Ah. <laughs> buradan nasıl çıkacağız? Hoşuna uğraşma, bu imkansız. Solina, lütfen bizi bırak. Zamanımız çok azaldı. Lütfen. Bu benim son şansım. Bizi hemen buradan çıkarmazsan insan bulamayacağım. Aman, çok tuhumsal senin insan olman. <laughs> Söylediğim gibi o benden çok güçlü. Ya peki oturup böyle bekleyecek miyiz? Buradan kurtulmanın bir yolu olmalı. Aa! Aa, i̇yi misin? İyiyim iyiyim bir şey yok. Ellerin yanmış. <laughs> Aman ne kadar dokunaklı bir sahne. Gözlerim yaşardı. <laughs> evet çiçek benim. Neden bu kadar şaşırdın? Ha? Bu işi buraya kadar getirdikten sonra o ağaçtaki çiçeği alıp... ...yeniden dünyaya dönmene, insan olmana izin verecek değilim herhalde. <laughs> Yapma bunu Şoker, lütfen. Hem benim insan olmamı engellemekle seninle hiçbir şey geçmeyecek. Kulina ve Yüce Konsey senin insan olmana asla izin vermeyecekler. Nedenmiş? Senden ne eksiğim var? Pekala ben de insan olabilirim. <laughs> şoker lütfen, <laughs> İlk defa hayatına doğru bir şey yap. Kulna'ya haber ver lütfen. <laughs> Şimdi iyice saçmaladın lanacık. Sulna'ya sizin geleceğinizi söyleyen ve bu tuzağı kuran benim. Şimdi size yardım mı edeceğim yani? Bak <laughs> dışarı bir çıkarsam görürsün ona göre. <gülüyor> <gülüyor> Çok korktum. Sarı kafa seni. <gülüyor> <gülüyor> Nana iyi olmak işe yaramıyor gördüğün gibi. <laughs> Maalesef benim zekamla yarışamazsın ya o çiçeği, Kulina'yı daha güçlü yapabilmek için aradığınızı söyledim. Tabi bu da onu çok kızdırdı. Seni yalancı, <laughs> sahtekar. Ya bu şaklaban da kim? Şoker. Başından beri benim dünyaya gelmemi ve insan olmamı istemiyor. Ne bakıyorsun öyle Hakan Bey? Ha? Nana'yı bir daha göremeyeceğin için çok mu kızgınsın ha? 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 <laughs> ha. ha. Bu işin bu kadar kolay olacağını ummazdım. Sersem sürüleyi yanıma alıp kandırmak da çok kolay oldu. Bebek. <laughs> <Evet. gülüyor> Yaşansın ya. ya. Ay. Ay. Yakalandım. Ay. Ay. Sersem demedim Zulina. Şeker dedim şeker. Ucu ucu ucu. Ay. Sen yanlış anladın herhalde. Yalancı. <laughs> seni şakla seni. Ben senin yalandan inanır mıyım hiç? Hadi Zulina bizi çıkar buradan artık. Lütfen. Her şeyi duydun işte. Seni belki çıkarabilirim ama onu burada tutacağım. Böylece yalnızımdan da kurtulmuş olurum. Hem başımda da bir erkek olur. Ya zamanımız çok azaldı. Böyle hiçbir şey yapmadan bekleyemeyiz. Sulla Hanım. Evet. Burada seninle kalmayı kabul edersem, Nana'nın gitmesine izin verir misin? Olmaz. Burada yaşayamazsın. Hem sen olmadan başaramam. Belli olmaz belki de başarırsın. Hiç değilse böylece bir şansımız olur. Hayır. seni burada kalmana izin veremem. Ama insan olmana bu kadar yaklaşmışken pes edemezsin. Sen olmazsan insan olmamın ne anlamı olur söyler misin? Nana ne olur şimdi bunları tartışmayalım. En azından senin için bir şans olsun istiyorum. İsteyene kavuşmalısın. Peki senin hayatın? Hı? Senin isteklerin? Benim için çok değerlisin Nana. Anla artık. Bir dakika. Sen... Sen boyunca kendi yaşantından vazgeçecek kadar çok mu seviyorsun? Bu kadar çok istediği bir şeye ulaşamaması ne demek biliyor musunuz? Yaşamından vazgeçmek kısmına gelince... Evet. Sevmek vazgeçmeyi de bilmektir aynı zamanda asla seni bırakmayacağım. Sonsuza dek bir oyuncak olarak kalsam da yaşamını mahvetmene izin vermeyeceğim. Çocuklar sensiz ne yapar bunu düşündün mü? Çabuk gidin buradan. Ah, ah, ah. Madem birbiriniz için kendi hayatınızdan vazgeçmeyi bile göze alıyorsunuz başka bu aşka saygı göstermem gerek. Öyle değil mi? Teşekkürler Suleyna. Teşekkürler. Sen çok güzel bir kadınsın biliyor musun? Hı hı. Özellikle güldüğün zaman. Çabuk çabuk gidin. Fikrimi değiştirmeden çabuk. Güle güle tatlı çocuk. Seni asla unutmayacağım. Ah oh, Kureyna ah. Oh.